Gözetmen Sigorta Brokerliği Genel Müdürü Selim İsmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fatih Bey.
Tabii sigorta konuşacağız. Günümüzde birçok alanda bizim ihtiyacımızı gören, yani artık belki günümüzde kullanmadan, yaptırmadan duramayacağımız bir konu sigorta. Tabii farklı farklı bölümlerde konuşacağız, anlatacağız ama öncelikli olarak hayatımızın tabii değerli, sağlığımız da çok kıymetli. Öncelikle sağlık sigortasından başlayalım diyorum. Yani insanların sağlığı nasıl belli bir noktadan sonra artık yaşlanmaya başlıyor, sağlık problemleri çıkmaya başlıyor. Bir de bunun gençlik tarafı var, yaşlılık tarafı var. Yani bu sağlık sigortasını ne zaman yaptırmalıyız, nasıl yaptırmalıyız, bize faydaları nedir, yükü nedir? Bunları konuşmaya başlayalım ama öncelikle bir sağlık sigortası nedir? Kabaca böyle bir sizden alalım, sonra sorularla devam ederiz. Buyurun.
Şimdi tabii adı sağlık sigortası ama işlevi aslında sağlığınız elden gittiği zaman tedavi olmak için üstlenilmesi gerekecek olan maliyetlerin sigorta şirketince karşılanmasını sağlayan bir güvence.
Evet.
Yoksa sağlığınızı garanti etmiyor doğal olarak.
Tabii ki. Yani.
Dolayısıyla sağlık sigortası benim kanaatimce, evet işim, mesleğim bu ama buna inandığım için yaptığımdan dolayı da ve kendim de yaptığım için, kendim derken kendimi, ailemi de aynı şekilde tamamen olabildiğince tedavi riskleriyle ilgili, yani sağlığıyla ilgili bir tedavi ihtiyacı doğduğu takdirde oluşacak bir tedavi durumunda her türlü imkanın sağlanması için gerekli güvenceleri almışım. Dolayısıyla yaptığımı, inandığımı sizlere anlatacağım. Yoksa sadece sağlık sigortası çok önemli, çok lazım, bak onsuz olmuyor değil. Bu kuru kuruya olur.
Zaten insan kendine inanmadığı şeyi başkasına da şey yapamaz, inandıramaz.
Kesinlikle.
Peki hemen aklıma geldiği için sorayım. Bu tamamlayıcı sağlık sigortası da bu şeyin içerisinde mi? Bu bahsettiğiniz.
Evet, şimdi aslında ilk sorunuza geriye doğru geliyorum.
Hı hı.
Devamında bu sorunuzun da cevabı zaten gelecek.
Tamam.
Şimdi sağlığımızla ilgili risklerimiz bırakın doğduktan sonra doğmadan önce başlıyor.
Ama doğmadan önce annenin tabii ki sağlık sigortalı olması gerekiyor ki ortaya çıkacak olan ek tedavi maliyetleri karşılanabilsin sigorta şirketince. Ama diyelim ki doğumdan itibaren bir bireyi ele alırsak, doğumdan itibaren herkesin, hepimizin tabii ki riskleri var. Evet, yaş ilerledikçe hastalıkların ortaya çıkması, ya yaşanacak kazaların olması daha fazladır ihtimal olarak.
Evet.
Yani riski yükseliyor. Şimdi yaşı 40 olan bir kişinin bazı rahatsızlıklara yakalanma ihtimali ile 20 yaşındaki bir gencin o rahatsızlıklara yakalanma ihtimali bir değil, daha düşüktür ama vardır.
Evet.
Hiçbir zaman yok değildir. Hastaneler yaşlılarla dolup taşmıyor.
Evet.
Hatta tam tersine belki de gidin çocuk bölümüne, sizler de bir güzide bir baba olarak iyi bilirsiniz nedenli sıklıkla gittiğinizi.
Evet. Evet. Evet.
Hele ki şehir, büyük şehir ortamında diye de düşünürseniz havanın etkisi olsun vesaire, en kalabalık yerler açıkçası çocuk bölümleri.
Geçen gün bir gazetede okumuştum galiba. Son bir senedir en çok kullanılan, en çok hani tercih edilen yerler kadın doğum ve çocuk hastalıkları olmuş dediğiniz gibi.
Evet, onu da diyecektim.
Evet.
Kadın doğum ve çocuk hastalıkları kısmı en hareketli yerler.
Evet.
Sonuç itibariyle demek ki hepimizin bir sağlık güvencesine ihtiyacı doğduğu andan itibaren var. Ama çok ama az. Ama bunu ne kadar erken bu güvenceyi alırsa o kadar avantajlı oluyor. Niye? Çünkü siz sağlık sigortasına girdiğiniz zaman sizin o sigortayı almadan önce ortaya çıkmış olan mevcut kronik rahatsızlıklarınız varsa bunlar hep istisna uygulanır, muaf tutulurlar. Demek ki ilerleyen yaşlarda yaptığınız bir sağlık sigortasında önceden ortaya çıkmış olan kronik rahatsızlıklarınızdan dolayı onları kapsam dahiline alamayacaksınız. Aynı parayı vereceksiniz halbuki. Evet, yüzlerce ihtimal var, yüzlerce hastalık var ya da kaza ihtimali var.
Burada hiç geri dönüş yok mu o işin? Yani şunun için soruyorum. Başımıza geldi bir yakınımız doktor farkında olmadan mı artık nedir tam şeyini bilmiyorum. Tetkiklerdeki yanlışlıktan dolayı tansiyon ilacı ile ilgili bir rapor yazdı.
Etkiler bu, evet.
Bir ay sonra gittiğimizde ya ben bu raporu niye yazmışım, gerek yokmuş dedi. Ben dedim sıkıntısı ne? Sağlık sigortası yaptırırsanız görürsünüz dedi doktor bize. Yani şimdi
Çok doğru demiş. Çünkü bunların poliçe yapılırken muhakkak geriye dönük sizin durumunuzu Sorguluyor. Nasıl sorguluyor? Form dolduruyorsunuz ya da e-nabızdan belirli yüzeysel de olsa verilere erişebiliyor. Ama ne zamanki bir rahatsızlıkla ilgili başvurduğunuz zaman o rahatsızlıkla ilgili daha çok verilere e-nabızdan erişebiliyorlar. Ve onunla ilgili bir rahatsızlığı tespit ettiği anda önceden o zaman ne yapacak? Onunla ilgili muaf tutacak ve o hastalık ve ona bağlı olacak hastalıklar hariç kalacak.
Peki yani şöyle söyleyeyim, rapor yazılı.
Ama bunu size itiraz edebilirsiniz. Dersiniz ki benim böyle rahatsızlığım yok. Tamam der sigorta şirketi, gidin doktordan bir rapor getirin bana. Tahlillerinizi getirin, inceleyeyim. Haklıysanız kaldırabilirim diyebilir. Bu mümkün.
Yani şey gibi mesela, çünkü o raporu yazdı. O bir yakınımız sadece bir ay kullandı ilacı. Ondan sonra bir daha yani 3 senedir hiç kullanmıyor ilacı. Yani bu mesela...
Bu ilacı kullanma süreleri, bunlar çok önemli şeyler değil. Bu rahatsızlıklar nüksedebilirler.
Evet.
40 yıl sonra da nüksedebilirler ama olmuş zamanında.
Evet.
Dolayısıyla sağlık sigortası bir kişi doğduğu andan itibaren lazım. Evet, hani SGK anlamında devletimizin sağladığı gerçekten çok güzel bir sağlık sistemi var.
Evet.
Ama niye o zaman özel hastaneler dolup taşıyor?
Evet.
Niye? Çünkü şuna benzer. Şimdi baktığımız zaman belediye otobüsleri kocaman, klimalı, markası da en iyi olan markalardan, telaffuz etmeyeyim.
Evet.
Ama buna rağmen ne yapıyorsunuz? Gidiyorsunuz. O en üst markadan değil ama orta markalardan birini özel bir araç alıyorsunuz. Niye?
Evet.
Çünkü siz istediğiniz zaman, istediğiniz yere, istediğiniz şekilde gitme hürriyetine sahip olmak istiyorsunuz, değil mi?
Konforunuz var. Evet. Evet.
Özel hastaneler de bunun gibi. Yani istediğim zaman gidebileyim, istediğim hekimde tedavi olabileyim ve hızlı ve hijyen ve ne bileyim doğru. Çünkü cihazların kalibrasyonları, bunların hepsi etkileyici unsurlar.
Konforu en başında. Evet.
Tercih ediyorsunuz. Dolayısıyla özel sağlık olsun ya da tamamlayıcı sağlık sigortası olsun. Burada bu noktaya da geldik.
Evet.
İki tip sağlık sigortası oluyor. Bir tanesi özel sağlık sigortası, bir tanesi tamamlayıcı sağlık sigortaları. Tamamlayıcı sağlık sigortalarında eğer sizin SGK güvenceniz varsa ve aktif ise, siz ve sizin bağımlılarınız, eş ve çocukları olabilir bunlar. O zaman siz tamamlayıcı sağlık sigortası ürününden istifade edebilirsiniz. Ama bilmeniz gereken bazı hususlar var. Bir, siz bir durum olduğu zaman gitmek istediğiniz hastane ya da hastaneler SGK ile anlaşmaları var mı? Mesela birkaç tane A sınıfı hastaneler vardır. 8-10 tane gibi düşünün bunlar. Bunların SGK ile çalışmaları olmadığı için tamamlayıcı sağlık sigortasını da kullanamazsınız. İsimlerini tabii saymam mümkün değil.
Evet.
Ama netice itibariyle bu A sınıfı hastanelerin dışında gidilmesi makul ise, aktif SGK'nız var ise, SGK bazlı olduğu için yurt dışında zaten geçerli değil.
O halde tamamlayıcı sağlık sigortası yaptırmamak için bir neden yok. Ve yarı yarıya fiyatı özel sağlık sigortasına göre.
Tamamlayıcı sağlık sigortası. Tamamlayıcı sağlık sigortası yurt dışında da mı geçerli oluyor buna?
Geçmiyor. Dedim ya, eğer yurt dışında da kullanma arzusu yok ise o zaman tamamlayıcı sağlık sigortası.
Ha, anladım.
Ama ben A sınıf hastanelere gidebilmeliyim ya da veya yurt dışında kullanabilmeliyim deniyorsa o zaman ya da SGK'sı yoktur, aktif değildir. O zaman zaten tamamlayıcı sağlık yapmaz, yapamaz. Özel sağlık sigortası yapması icap eder. Bu durumda da hiç SGK ile bağlantısı olmayan bir sigortadır bu. Yine bir sağlık sigortasıdır. Yine tedavilerinizde istifade edebilirsiniz ama biraz daha kapsamı daha kolaydır diyeyim. Yani anlaşmasız bir kuruma da gitseniz hizmet alırsınız, sigorta şirketinden ücretini geri alabilirsiniz. Ama tamamlayıcı da bu mümkün değil. Muhakkak o sigorta şirketinin tamamlayıcı sağlık olarak anlaşmalı olduğu bir kuruma gitmeniz lazım.
Yani o zaman anlaşması olmayan bir firma kuruma gittiğiniz zaman bunu belgelediğiniz zaman sağlık sigortası bunu size geri ödüyor. Öyle mi? Öyle mi?
Evet, özel sağlıksa bu.
Evet.
Velev ki anlaşmasız olsa ödemenizi geri alırsınız. Nispeti ne kadarsa. Ama tamamlayıcı da bu mümkün değil.
Anlaşma, evet.
Dolayısıyla toparlayacak olursak sağlık sigortaları siz, hatta sizden de öte sevdikleriniz nedir bunlar?
Evet.
En yakınlarınız.
Evet.
Eşiniz, hele hele çocuklarınız, yavrularınız. Çocuğunuz hastalandığı zaman ne yapıyorsunuz? Yani hanımı diyebiliyor musun ya şimdi gitmeyelim ya da şu hanım rahat bırakmaz sizi değil mi?
Ya işte hanıma gerek yok. Evet, aynen.
Yani velev ki hadi baba biraz şeydir, genelde geniştir yani.
Biraz katı olsa, katı ruhlu, evet.
Biraz daha görelim der, bekleyelim. Ama anne yüreği bunu kaldırmaz.
Evet.
En iyisine gitmek ister.
Tabii ki.
Haklı olarak, çünkü onun göz bebeği.
Evet.
Ve tedavi, teşhisin zaten doğru olması lazım ve en iyi tedavinin olmasını ister. Eğer bir yatış verilecekse özel bir odada, ihtimamla, güler yüzle hizmet görmek ister.
Tabii ki. Evet.
Dolayısıyla herkesin böyle riskleri var sağlıkla ilgili. Dolayısıyla bunu eğer ki güvence altına alırsa sağlık, özel sağlık ya da tamamlayıcı sağlık sigortasıyla bu durumda bu yöndeki endişelerini minimize etmiş olacaktır ve huzurla tedavilerini istediği yerlerden ekonomik kaygılar olmadan yerine getirebilecektir.
Evet, inşallah. Yani şu son sözü de söyleyerek bu bölümü burada noktalayalım. Süremizin sonuna geldik.
Peki.
Yani amiyane tabirle ya bir gün hasta olurum diye gidip o kadar para vermem gerek yok dememek lazım. Ne zaman ne olacağı belli değil.
Zaten bir tamamlayıcı sağlık takribi tabii ki bu yaşa, duruma göre değişmekle birlikte Ortalama yıllık 2000 TL gibi düşünülebilir.
Evet. Evet.
Yıllık bir primi fiyatı. Şimdi bugün hastaneye gitseniz bir muayene, bir tahlil yani en az 1000 liraya geliyor zaten. Yani o da ileri safhalı bir durum yoksa. Dolayısıyla bu maddi külfet anlamında da kendinizi standarda bağlamış aylık taksidinizi biliyorsunuz sadece.
Evet, aynen.
O halde demek ki sağlık sigortası ihmal edilmemesi gereken, hele bir aile reisi ailesi için bunu yapmadan pek rahat edememesi lazım diyeyim ben.
İhmal etmemek lazım.
Ben öyle hissederim açıkçası. Ve hissetmemek için yıllardır yaptırıyorum.
Teşekkür.
Siz de yapın.
İnşallah. Teşekkür ederiz. Gözetmen Sigorta Brokerliği Genel Müdürü Selim İsmet bu kıymetli bilgilerden dolayı Reva Akademi ekranlarında teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başka bölümlerde görüşmek üzere.